Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok değişik bir şey oldu. Arkadaşlar bize yamuk yapılıyor. Ne oldu hemen söyleyeyim size. Vine Prosu diye bir birileri var, değişik birileri var. Neyse arkadaşlar, açıklama diye bir video atmışlar. Açıklama. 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 Kaç tane açıklama videoları var? Bir şey e, içerik bulamayınca açıklama. İçerik bulamayınca soru cevap. Neyse arkadaşlar da bunun için konuşmaya gelmedim. O videoda bana hakaretler var. Benim arkadaşlar arkadaşıma hakaretler var. Benim arkadaşım beni savunduğu için öyle bir şey yazmış. Zaten onu da ben bilmiyordum. Sizin attığınız şeyde gördüm öyle bir şey yazdığını. Ee, o yani ben filan demedim ki de öyle bir şey yaz filan diye. Siz değişik bir şey içerisiniz. İlk attığınız videoda bize Burcu'yla bizim kanalımıza bayağı küfür ettiniz ve onu sonradan sildiniz. Hatta ondan sonra da bir sürü ettiğiniz küfürler var. Instagram'da da ettiğiniz küfürler var. Onu hepsini şu anda buraya yazarım. Beni sinir etmeyin. Bak hepsini ifşa atarım size. Diğer böyle bir değişik bir tane daha video atarsanız sağ üstte yazacağım. Diğer videomda. Onu da söyleyeyim size. Bugün fazla uzatmayacağım. Yani açıklama şeyde benim kafamı koymuş. Üstüne böyle onu dövdürtüyor. Adamsınız, gerçek kafamı döversiniz. Ha onu da şaka amaçlı demişsiniz. Tamam eyvallah. Ama bu çok değişik bir şey oldu yani. Şaka amaçlı öyle bir şey söylenmez diye düşünüyorum ben. Ee, öyle, öyle Burcu'nun kanalında elli iki abone olduk. Çok güzel. Bugün bomba diye bir video attı mı Burcu, atmadı mı? Çek. O zaman ben sonradan geldim arkadaşlar. Tam katılamadım. Bomba diye video. Onlar çektikten sonra geldim. Ama yine de geldim. Arkadaşlar tam yapamadım yani. Öyle. Bende de yarın video gelecek. İki gün ya da yarın sonra ee, deney videosu geliyor. Öyle diyeyim ben size. Sonra ne diyeyim ben size. İşte açıklama açıklama. Şimdi Burcu da açıklam. Burcu da duyuru yaptı. Dedi ki onun kanalında konuşun. Evet, benim kanalımda konuşun. <clears throat> İstediğinizi benim kanalıma söyleyin. Ve arkadaşıma da bir şey söylemeyin. Çünkü onunla WhatsApp'ta bir konuşma yaptık. Dedi ki <clears throat> bir daha benim <clears throat> adımı ağzına almasınlar dedi. <laughs> Hakikaten almasınlar. Ağızlarına almayın.
Böyle dostluk mostluk böyle yaparsan olmaz ama dostum. Bay bay. Heh heh, bekle bekle. Kapatıyordum az daha ya. Sağ üstte var ya, şu sağ üstte. Şurada bizim kanalımız var, bizim kanalımız. Sol üstte de, sol üstte de benim Instagram'ımı koyayım hadi. Sol üstte de Instagram'ımı koyayım mı? Hadi bakayım, size Instagram'ımı koyuyorum. Ben buradan bana ulaşabilirsiniz. Ben de size ulaşacağım zaten. Güzelce konuşuruz. Bay bay. Bay bay. Bu ikinci bay bay ama güzel bay bay. Dostluk ha.